Çılgın bir bilim adamı garip yaratıklarla çok ilgileniyormuş. Geçmişte yaşamış ama günümüze gelememiş ölü yaratıkların gömüldüğü bir mezarlık bulmuş. Ve bu mezarlıkta en dikkatini çeken iskelet Tepegöz'müş. Ve bilim adamı bu Tepegöz iskeletini evine götürmüş ve DNA'larıyla elektronik bir Tepegöz yapmaya çalışmış. Başarılı da olmuş. Ama hesaplarında küçük bir yanlışlıktan dolayı büyük bir patlama olmuş evinde. Ve yüzyıllarca o eve bir daha giren olmamış. Girenlerin de lanetleneceği düşünüldüğü için köylüler hiç yaklaşmamış. Ama Fakir ve Enes bir iddia sonucu bu bilim adamının evine girmeye karar verirler. Eğer girerlerse zengin köylü onlara bir elmas dolusu sandık vereceğini söyler. Sizce Fakir ve Enes bu terk edilmiş lanetli bilim adamının evine girebilirler mi? Girebilir diyenler beğeni tuşuna basmayı, giremez diyenler yorumlara giremez yazmayı unutmasın. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Tek söylüyorsun değil mi? Bizi kandırmıyorsun.
Hayır, gerçek söylüyorum, gerçek söylüyorum. Aşağıdan bana bir iki malzeme getirmenizi istiyorum. O
Arkadaşlar şu an videoya like atmayı, kanalımıza olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Eğer abone olursanız videonun ortasında ve sonunda isimleriniz gözükecektir. İyi seyirler.
kadar.
Tamam o zaman girelim ve bunun karşılığında bize bu kadar elmas mı vereceksin şimdi?
Evet, bence çok güzel bir anlaşma. Siz kabul etmiyorsunuz.
Ya ne yapsak ki örümcek ailesi?
Fakir, oğlum kendine gel be. Oğlum bak o içeride Tepegöz'ün hayaleti dolaşıyor olabilirmiş.
Ya ne olacağı ya? Eskiden arkadaşlar bir tane bilim adamı burada yaşıyormuş. Tepegözlerle ilgileniyor diye bütün köylüler de buradan korkuyor ya. Allah Allah.
Kardeşim ne yapacaksın şimdi?
Ya girelim değil mi örümcek ailesi? Bunun içine girip ya gireceğim, bir iki tane malzeme getireceğim zengin köylüye ve bana bu kadar elmas verecek. Yani girmemi isteyenler şu an beğeni tuşuna bassın bakalım. Enes gelmiyor. Enes'in de gelmesini isteyenler şu an beğeni tuşuna bassın bakalım arkadaşlar. Evet, hemen tam ekrandan çıkın ve beğeni tuşuna basın. Enes'e de gösterin arkadaşlar gelmesi için. Onu da zorlayın da o çok korkak. Onun görürüz korktuğunu, birazcık eğleniriz arkadaşlar. Ve yorumlara da girin yazmayı unutmayın. Hadi bakalım.
Ne oldu kardeşim?
Gel gel gel. Arkadaşlar içeride tamam tehlikeli şeyler olabilir ama bende de böyle sihirli asa var.
Nereden aldın onu?
Bizim büyücü verdi bunu.
Nasıl ya oğlum, o bedava hiçbir şey vermez ki.
Örümcek ailesi, bu video like sayısı yüksek olursa benden Bir tane kılıç yapmayacak.
Nasıl ya?
Eğer bu videoya like sayısı düşük gelirse büyücü beni ceza olarak bir tane kılıcı çevirecek ya da kazmaya. Güveniyorum, güvenim sonsuz ya, onlar yapar ya. Şimdi girelim arkadaşlar, nasıl bir şey görüyorum bak göstereyim size. Hop, gördünüz mü? Flash'a dönüşebiliyoruz. Hop, bak olmadı, dur tekrardan yapacağım. Bak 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 bak, hop, gördünüz mü? <laughs> Önüme geçen her şeyi de yok ediyorum. Mesela şuradaki köylülere bakın. Şöyle hop, gördüğünüz gibi çarpıyorum fena bir şekilde.
Yavaş ulan ayı.
Ne diyorsun be sen? Ayı mı diyorsun? Allah Allah. Bekle sen. Sen ayı diyorsun bana. Bekle bekle. Sen kime ayı diyorsun ha? Böyle donar kalırsın işte. Gördüğünüz gibi dondurduk köylüyü de arkadaşlar.
Özür dilerim, bir daha demeyeceğim.
He, demesin iyi olur. Şimdi arkadaşlar hadi bakalım gidiyoruz. Burada da değişik değişik şeyler var. Vay be. Oğlum hiçbir şey yok burada. Ay, yukarı kata çıkalım.
Uyarı, uyarı, izinsiz giriş, izinsiz giriş tespit edildi. Uyarı, uyarı.
Ha? Ne oluyor be, yukarıda sesler geliyor.
Kardeşim elini al şu asanı.
Aldım aldım, merak etme. Aa, ana bu ne be? Geri gidin, geri git, geri git. Bu ne be? Allah Enes, bu taş adam ne? Öl bakalım, öl bakalım, şöyle yakalım. Geri git, geri git.
Fakir dedim sana girmeyelim diye, girmeyelim diye. Allah Allah.
Eğer çıkarsak o sandığı alamayız Enes. Mecbur gideceğiz bakalım. Ne bunlar? Öl bakalım. Öl bakalım şöyle. Ha, böyle bakalım, böyle bekle bekle. Yaklaşma. Hop şöyle vuralım. Öl bakalım sen de. Hop seni de öldürdüm. İşte bu.
Fakir, fakir, fakir başımıza neler açtın neler.
Bakayım mı? Aa bak burada deneyler yapıyormuş sanırım. Gel aşağı katlara inelim. Şöyle. Aa gel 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 Enes. Oo burası bayağı girilmiyor. Demek ki üst katlara birkaç köylü girmiş meraklı ama burayı kimse bulamamış. Enes gel buraya.
Neredesin?
Merdivenin altında.
Vay be, burası ne böyle?
Evet dur bakalım şunları kır. Aha Enes bak şuraya ne gördün mü? Asansör.
Ana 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 ana, iniyoruz aşağıya.
Evet evet aşağı iniyoruz. Allah. Oy bu ne böyle be? Aa gel buraya bir Enes.
Kardeşim dikkatli. Aa, bir sürü bilgisayar var burada.
Evet bir sürü bilgisayar var. Aa bunlar ne be? Aa bu ne? Aa Enes?
Kardeşim alarm mı çalıyor?
Hayır oğlum bu oyun şarkısı. <laughs> Bir daha çaldırayım mı? Nı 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 nı. <laughs> Çok iyi. Oha Enes burası çok iyi. Bir dakika bunlar ne? Ha, ha, bu ne? Tepegöz.
Kardeşim çekil, kaç kaç. Ha? Bunlar hareket etmiyor.
Aa bir dakika bunlar ne? Aa bunlar heykel olabilir. Evet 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 buradaki bilim adamı çok fazla tepegözlerle ilgiliydi.
Aa, tıpı tıpını yapmış ya lan.
Evet kardeşim, çok değil mi benziyorlar?
Evet evet, gel bakalım. Sessiz ol.
Niye kardeşim?
İçeride konuşma sesleri duyuyorum, gel buraya.
Hey dostum, şimdi biz bu bombayı ne zaman patlatacaktık? Şimdi mi patlatacağız?
Hayır lan, hayır hayır. Patron bize emir verdiği zaman bu bombayı patlatacağız. Bütün koyu havaya uçuracağız.
Ha anladım, tamamdır. Bu bomba şimdi bütün köyü yok edecek. E biz de yok olabiliriz.
Yok lan, biz kurtuluruz, merak etme.
Ne?
Kardeşim köyü mü yok edeceklermiş?
Evet. <gasps> Bir dakika, gel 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 buraya. Ben şimdi onlara günlerini gösteririm. Neredesiniz siz?
Sen ne
Gel lan burada. Sen nasıl girdin buraya? Allah, gel buraya Hamdi. Gel buraya.
Geri gidin, geri gidin. Hop şöyle dondururum işte. Geri git, geri git. Hani neredeymiş o? Ah gel buraya bakalım. Seni de öldüreyim.
Gel lan buraya, siz kimsiniz buraya da ha?
Ah, Enes ne yapıyorsun?
Gel lan buraya.
Güzel patakladım değil mi?
Helal olsun Enes. Bir dakika. Oy Enes, şuna baksana, burada kocaman büyük bir nükleer bomba var. <gasps> İyi, patlamasından kurtulduk.
Kardeşim belki içeride birkaç adam daha olabilir. Devam edelim bakalım.
Girelim bakalım. <laughs> Ha? Ha? Aa bu ne?
Fakir, bu gerçek mi?
Hayır oğlum. Aa? Enes bu ne? Ana! Enes baksana oğlum, UFO var. Gerçekmiş bu UFO. Aa bak dönüyorum. Ona ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor? İn bakalım. Enes buna bir şeyler oluyor.
Kardeşim UFO mu bu gerçekten?
Evet UFO. Aa burada da birkaç tane pil var. Alalım, ne olur ne olmaz. Ana. Aa bunlar neydi ya? Adı neydi örümcek ailesi, bilenler var mı? Bunların adı neydi? Yorumlara yazın bakalım.
Kardeşim onlar şeydi ya. Roblox'ta değiller miydi onlar?
Ya ne Roblox Enes ya? Ne oyunluydu ya? Of neyse. Vay be, garip bir odalar var ya. Burada da bir sürü kitap var. Gel bakalım Enes, şuraya da gidelim. Şöyle şöyle girelim.
İşte öyle ya Hasan. Ha? Oğlum burada biri var.
Ne? Ne yapıyorsunuz siz burada? Durun bakalım şöyle. Hop şöyle. Aha Enes.
Fakir, fakir beni de çekti lan. Allah Allah.
Enes dur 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 dur.
Fakir, ah, çıktım kardeşim, çıktım çıktım.
Ana Enes bu neymiş? Gördün mü? Kara delik oluşturdum.
Oo, hepsini öldürdün. Tek başımıza halledemezdik bunları.
Evet gerçekten halledemezdik. Bekleyin bekleyin, şuraya bir tane daha kara delik yapacağım. Git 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 git. Gelin bakalım hepiniz buraya. Hop şuraya bir tane kara delik. İşte bu.
Allah, yardım edin.
Yardım edin, ölüyoruz, bu ne? İçine çekiyor bizi.
Ha, işte öyle ölürsünüz. Bir de bunu atayım. Ha, böyle. Bir de dondurayım üstüne. Ha, işte böyle donar kalırsınız be. Aa, Enes.
Fakir beni bıraktın.
Enes gel buraya ya. Allah Allah. Bu ne? O ne be?
Örümcek ailesi neresi böyle ya? Aa, yine giriyoruz. Aa.
Çocuklar neden geç kaldınız? Hadi bakalım şu kapsüle bir girin bakalım. Bu kapsüle girdiğiniz zaman Tepegöz'e dönüşeceksiniz.
Ne?
Fakir girsek mi gerçekten?
Patron girelim istersen.
Senin sesin bir garip. Sen neredensin oğlum?
Ben mi? Ben buradanım.
Sen kimsin? Sen kimsin? Nasıl girdiniz buraya? Ha, siz nerede kimsiniz? Adamlarım nerede?
Adamlarını öldürdük. Bizim köyümüzü patlatmak ha. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ha, şöyle donduralım. Hop şöyle don bakalım. İşte bu.
Donuyorum.
Heh, donarsın öyle. Enes. Kardeşim.
Fakir bu gerçekten bizi Tepegöz'e mi dönüştürüyormuş?
Bilmiyorum ki. Oğlum ama bir sürü elektronik şeyler var. Nasıl olacak bu ya? Gireyim mi?
Gir kardeşim gir gir.
Örümcek ailesi ne yapayım, gireyim mi? Ben Tepegöz olmayı çok istiyorum. Onun güçlerine erişmek istiyorum. Gireyim mi? Tamam ya, hadi bakalım arkadaşlar, giriyorum. Şimdi buraya sanırım bataryaları koyacağız. Hop koydum. Açıl. Hop. İşte bu. Hadi bakalım. O ne oluyor be? O Enes burada garip şeyler oluyor. Lan Enes. Ah, neler oluyor? Neler oluyor?
Fakir giderek büyüyorsun.
Ah ne? Uy! Aha inanmıyorum, şu gücüme bir bakın örümcek ailesi. Oha çok iyi. Oha dokundum, her şeyi yok edebiliyorum. Bu ne ya? Süper süper. O bu ne? O bir şey attım. Ne oluyor be? O ne? Ne oluyor oradan? Aa yaklaşayım bir no. Aa kara delik açtım. <gasps> Bu ne be? Teknolojik Tepegöz oldum örümcek ailesi. Oha pembe renkli olmamız bir garip ama olsun. Hiç çoktan iyidir. Oha bakın. Çok iyi. Süper değil mi? Bakın. Oy, çok iyi. Süper süper. Peki bu ne? Peki bu ne yapıyor acaba? Bu özelliğimiz ne işe yarıyormuş? Aa, aa sonsuz ışın mı bu? Evet, sonsuza kadar giden. Aa çok iyi. Bir dakika, bir tane daha attım. Bakalım o nasıl olacak? Aa bak bak bak, görüyor musunuz? Bakalım nasıl gidecek o ışın? Nereye kadar gidecek? Aa, yok oldu. Kara delik hala burada. Aa, bu ne? Aa bu ne? Garip bir ışık fırlatabiliyoruz. Çok iyi değil mi örümcek ailesi? Acaba bu ne ki? Şöyle yapalım. Hop. Ana çok iyi. Çok iyi örümcek ailesi. Benim çok hoşuma gitti.
Aman Allah'ım. Bu işaretleri yollayan birisi.
Evet, dişi bir tepegöz gördüm. Ne kadar da güzel. Evet, benim için işaretler yolluyordu. Dünyada tek kaldığımı sanıyordum ama tek kalmamışım. Gel buraya aşkım benim. Seni çok seviyorum dişi tepegöz. Gel buraya.
Ne diyorsun, ben dişi falan değilim.
Hayır, pembe renklisin. Pembe renkli olmak, dişi olmak demek. Gel seni bir öpeyim.
Ne? Ne diyorsun be? Ne? Örümcek ailesi yardım.